Selamünaleyküm arkadaşlar. Bilecik Söğüt Çaltı köyünden yine bir ilaçlama günündeyiz. 10 günlük periyodik ilaçlamamızı yapıyoruz. Kurşun küf beyaz çürüklük ağırlıklı olaraktan. Arkadaşlar 15 Ekim tarihli marullarımız bu hava şartlarına göre ağır gidiyor. Sebebini de ot ilaçlarına buluyorum. Yani tahmini kendi şahsi kanaatimce. Normalde bu hava şartlarına göre bu marul toprağı kapatması gerekiyordu. Altında hayvan gübresi samra olduğuna göre biraz geriden geriden gidiyor. Sayın arkadaşlarım, ileriki nesillere güzel, verimli bir toprak bırakmak için yani araştırmalarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Yani ot ilacını bir takip edelim çiftçi olaraktan. Bize zararı var mı yok mu? Kendi kendimize bir takibini yapıp ona göre kullanmamız gerekiyor. Şimdi hastalıklı toprağı tedavi etmek çok zor. Ama fakir bir toprağı zenginleştirmek, yani samrayla, hayvan gübresiyle, organik gübrelerle, fenli gübrelerle zenginleştirmek kolay olur. Ama topraklarımız hasta olursa zorlanırız, çok zorlanırız yani. Çok sıkıntılar yaşarız. Tarımın önü açık kanaatimce. Genç nesillere, yani yeni nesiller yapar yapmaz onu bilmiyorum ama mecbur yapacak insanlar bu işi. En azından taze güzel toprak bırakmamız gerekiyor. Bu nedenle, bu sebepten dolayı da topraklarımızı işletirken işte gübre kullanımında, ilaç kullanımında biraz daha duyarlı ve